Şafak, Zeliş'in annesi gelmiş öyle mi?
Evet, testlere başladık bile.
Ay hadi inşallah. Sen ne yaptın dün gece? Alp özür diledi mi?
Yok canım, ne özrü. Özür falan dilemedi. Melis'le birlikteydi. Otel.
Ne? Ay yok artık.
Aman boş ver, konuşmaya bile değmez.
Şafak. Şimdi toplantıya gireceğim, imzaları atacağız. Emin misin? Vallahi bak vazgeçebiliriz yani.
Vazgeçmeyeceğiz Yelda. Bak Veysel Hoca'ya falan sakın bir şey söyleyeyim deme, tamam mı?
Şafak ama...
Söz ver Yelda.
Tamam.
Veysel Hocam, okuduysanız artık imzalayalım.
Hayırlı olsun Alp Bey. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Allah utandırmasın. Yelda size hastane işleyişiyle ilgili genel bilgileri verir. Ama sizin merak ettiğiniz bir şey varsa bunu siz de sorup öğrenebilirsiniz.
Aslında bilmediğim birçok şey var. O yüzden idari bölüme güvendiğim birini almak isterim.
Olabilir tabii ki. Neden olmasın?
Var mı peki aklınızda biri?
Düşündüğüm birileri var. Yarına kadar kararımı vermiş olurum. Tekrar hayırlı olsun. Yarın görüşmek üzere.
Güle güle. Size de hayırlı olsun.
Gidelim.
Güle güle. Yelda, yarına bir toplantı organize et. Alp Bey'i bütün personelle tanıştıralım. Hem de müjdeli haberi vermiş oluruz.
Olur babacığım.
Ne konuştunuz Şafak'la? Niye gelmiş?
Hastaneye sordu.
Sen niye sinirlisin?
Yo, sinirli falan değilim.
Canını sıkmasına izin verme ne olur.
Merak etme sen. Kimse benim canımı sıkamaz. Ama ben fena can sıkarım.
Hep bugünü hayal ettim biliyor musun? Hala inanamıyorum.
Öyle mi? Ne hayal ediyordun?
Senin eve gitmek zorunda olmadığın günü hayal ettim. O yüzden şimdi biraz rahatla. Hatta istersen küveti doldurayım, şöyle köpüklü bir banyo yapalım beraber. Ne dersin?
İstanbul'a taşınmaya hazır mısın?
Senin her şey hazır.
Çok iddialı oldu bu.
Çok iddialıyım zaten. Yarın gidip kendime iş bulacağım.
İş mi? Ne işi ya? Gerek var mı ki?
Unuttun galiba, ben de doktorum. Ve işime devam etmek istiyorum. Sen çalışırken Nişantaşı'nda alışveriş yapacak halim yok herhalde. Sırtımı açar mısın?
Ay biraz bir şeyler ye Şafak. Vallahi iki lokma kaldın.
Ay yok canım, hiçbir şey istemiyor Yelda.
Ay yok öyle kendini salmak. Yer misin lütfen? Bak o kadar hazırladım senin için. Hadi. Okulda da böyleydin sen. Cem'den ayrılıyorum diye neredeyse açlık grevine giriyordun. Hatırlıyorsan serum bağlayacaktık neredeyse.
O zaman çocuktuk.
Şimdi çok farklısın sanki.
Yarın avukata gidiyorum Yelda, boşanma davası için.
Aç tabii davayı. Aç tabii. Malların yarısını iste, nafaka da iste. Görsün bakalım dünya kaç bucak. Bu ne canım böyle?
Aman yok, ben sevmiyorum böyle şeyleri, hiçbir şey istemeyeceğim Alp'ten. Uzak dursun yeter.
Şafak saçmalama, ne diyorsun Allah aşkına? Ha bütün bu yaptıkları yanına kâr mı kalacak? Bu senin hakkın Şafak. İstesen Melis'e bile dava açabilirsin biliyorsun değil mi?
Şeytan görsün yüzünü, ne halleri varsa görsünler. Yelda, uğraşmayacağım.
Kusura bakma ne olur. Ben de yanılttım seni değil mi? Ne bileyim barışmak istiyor sandım ben.
Bence o ne istediğini bilmiyor.
Hangisi biliyor ki Şafak? Hangisi biliyor? Al birini vur ötekine. Ne olursun sıkma canını. Bu adam seni hak etmiyor Şafak. Vallahi bak.
Ecem'e ne diyeceğimi bilemedim. Barışacağız diye heveslendim.
Ah, kıyamam ya.
Neyse en azından hastane kurtuldu. Veysel Hoca ne zaman ameliyat oluyor?
İkna olmadı ki. Nuh diyor, peygamber demiyor. Vallahi yüreğim ağzımda geziyorum Şafak. Her telefon çaldığında kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Yanında da istemiyor beni, zorla eve yolladı.
Yarın bir de ben konuşurum Veysel Hoca'yla.
Ne oluyor?
Yelda toplantı var dedi. Başka bir şey söylemedi.
Çok bekletmedik değil mi?
Yo, buyurun herkes içeride zaten.
Tanıştırayım. Melis Hanım, Yelda Hanım.
Çok memnun oldum.
Melis Hanım da katılacak bizle toplantıya.
Sebep?
Sebebini içeride öğrenirsiniz. Buyurun.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz beklettim. Size iyi haberlerimiz var.
Selamun aleyküm. Kambersiz düğün olur mu?
Hastanemiz tahliye olmayacak. Şimdi size yeni ortağımız Alp Bey'i takdim edeyim. Alp Bey buyurun.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ben Alp Günay. Bundan böyle hastanemizin çoğunluk ortağıyım. Burada sizler kadar başarılı cerrahlar ve sağlık çalışanları ile birlikte olduğum için çok mutluyum. El birliğiyle bugüne kadar çıkmış tüm sorunları aşacağımıza da eminim. Burayı Türkiye'nin en örnek hastanesi yapacağımıza hiç şüphem yok.
Zaten öyleydi.
Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Melis Hanım'ı takdim edeyim size. Kendisi bundan böyle hastanemizin başhekimi olarak idaresinden sorumlu olacak.
Anlamadım.
Herkese merhaba. İnanıyorum ki bundan sonra çok uyumlu bir ekip olacağız. Sizlerle çalışacağım için şimdiden çok heyecanlıyım. Herkese hayırlı olsun.